Merhaba arkadaşlar, ben Mithat, yanımda Çağlar, Ege ve Alper var. Alper var, bilemedi.
Ben Ege.
Öyle demeyeceksin. Merhabalar ben Alper.
Ya sen dengesiz ya.
Ay, ay, ay. <laughs> Taş kılıç.
Diamond.
Taş kılıç kapmıştım. O da taş kılıç.
Diamond.
Adam kılıç.
Diamond.
Elmas, diamond, diamond, diamond.
Sende de mi diamond?
Altında öl.
City olan var mı?
Evet, ben de diamond.
Dur.
Adam dalıyor, adam dalıyor, adam dalıyor.
Kaç kaç, Allah'ını seviyorsan kaç.
Allah'ını seven yardıma gelsin ne olur.
Ben gelemem.
Ben öldüm.
Ya abi ya, ne güzel elim başıma elmas.
O benim, o benim. Kim vuruyorsa ya.
Ben de vurmuyorum.
Ben de öldüm.
Tamam, tek ben kaldım. Tek başıma videoyu devam edeceğim.
Hiçbir şeyim yok, geliyor öldürüyor ya. Nereden gördün diamond'umun olduğunu?
Abi bir tane amortim var.
Alper Mortich.
Zengin olduk.
<laughs> Bakayım.
<laughs> Mithat ya.
Yok.
Alper kaç para kanki?
İki tane amorti var. Uy. Abi sadece bu paralar mı var yoksa bunun düşük paraları da var mı?
Alper bizi
Ben
Alper bizi sinemaya götür.
Alper biraz sus, videoyu kirletiyorsun.
abi sitemizde
Mithat adam geliyor taş kılıçla.
beyler bu piyangoda sadece beş yüz bin lira kazanan mı var sadece?
Bir kişi kazanmış işte.
Hayır abi, yani demek istediğim başka mesela iki yüz elli bin lira kazanamıyor muyuz?
Var var. Onlar da var.
Eee ya yok abi.
Mesela dokuz Mithat atlayamazsan gittin yalnız.
Ben atlarım, sorun yok, ezbere biliyorum.
Bir kere daha öyle demiştin, atlayamamıştın. Şu yanları kır zaten atlanıyor bak. Şu yanları kır atlanıyor.
Onları zaten ben her zaman kırıyorum, merak etme.
Ben onlardan atlayamıyorum. Adam artık her girişinde çıktığı için.
Oha, iki diamond. Var ya şu an olsaydınız hepimiz. Ben Iron Set'im zaten. Iron Set Diamond kılıç olacağım. Bakın iyi izleyin. Huhu.
Deri kafalık olmadı işte.
<laughs> Ne yapalım oğlum?
Ah.
Ok yollasana Ege.
Bakayım puanım yok. otuz sekiz puanım var.
Stick lazım ya. Stick. Abi çok pis kasıyor ya. Diğer videoyu da upload ediyorum.
Beyler iki bin on üçü özledim.
Allah'ım ya.
Eee,
iki bin on üç, iki bin on üçü dün gibi hatırlıyorum.
iki bin on üçü bir saat önceki gibi hatırlıyorum.
İyi de bir saat değildi ki.
bir saat bir
Bir saat yirmi dakika.
saat.
Allah'ım ya, onu saymışlar ya.
Hayır saatten bak.
Hmm.
Ne işte yine de hesaplamış oluyor.
Kim beşte başlayan vardı lan, ben de hatırlıyorum beşte bir şeyler. Belki kazanmışımdır lan. Ama beş. Yok bu değil.
Bu oldu ne? Adam mı var senin arkanda, bana mı öyle geldi?
Bilmiyorum.
Bakma.
Yokmuş.
Abi bir stick'im mi yok ya?
üç, beş, üç, yedi ya. beş, üç, altı benimki. Valla bak.
Allah'ım ya.
Gören de üç yüz milyar falan tuttu sanacak ya.
Abi ya nasıl tutmaz abi? Abi ya.
Nasıl tutmaz diyor.
Aslında bana tutuyor da dokuz harf, dokuz sayıdan kaçırmışım ben.
He.
Sayı yok ki.
Almış gibi, almış gibiyim şekli diyor.
Ben fakirim oğlum, ben almadım. Ben yerde çeyrek bulsam seviniyorum.
Sen, sen her gün vermiyor muyum ben?
Ben gidiyorum beyler.
Bay bay.
Beyler bir dakika vallahi. Bir dakika bakayım. üç, üç ile başlayan var mı?
<laughs> Ya Alper ya.
beş. Abi ben bulacağım.
Alper
İlla çıkacak.
<laughs> Alper öğeyi denetle yapıp kendini kandırsana bakalım ne olacak.
<laughs> İki ile başlayan var mı?
<laughs>
Yok.
Kazandınız. Alper her sayıyla başlayanı alır mübarek. Aa tut. Ah be.
Sen be bir sayıyla falan derken.
sekiz sayıyla.
<laughs>
Ah be, sekiz sayıyla kaçırdık ya.
Abi ya şu elli milyonu kazanan kim bir? Gidip bir... A- adamın biri yazmış demiş amorti ne oluyor?
Oha, üç diamond'ım var beyler.
Bende de bir tane vardı, ayakkabı yapabilirdik.
Bence balta yap.
Ne baltası lan, ben deli miyim?
Evet.
Evet. <laughs>
Nereden biliyorsun? Raporumu göster. Oo baba. Yine laf soktum.
Kesinlikle çok büyük bir laf.
Aynen bu. Bir tane düşe düşe öldü.
Yok. Oo, come on. Dur lan. Abi City olan var mı lan?
<laughs> Çocuk stick yok ya.
Adam Mito deli yazdı.
Evet gördüm. City var ya, City'im olsa şu an aklına adam okur. Ya stick lazım.
Adam ne yazdı?
Sağlar yazdı Skype'den.
Ha. Mithat Ender Pearl versem olur mu?
Hayır. Bana stick verin.
Param yetmiyor ki zaten. Ben zengin miyim oğlum?
Stick ver, stick, çubuk ver, çubuk çubuk.
Anneme gideceğim bağıracağım diyeceğim. Nasıl ki hatta seçmiş? Bir dakika.
Alper klavye sesine tüküreyim.
Güzel. Kaç tane? Dört, altı tane var. Hiçbiri.
<laughs>
Anne. Bu nasıl?
Abi video settings'e for. Çok pis kasıyor bilgisayar. Neyse. Ben kasarak da inerim.
Stick bularsan yener. Team vardı en son bizi öldüren. Sağla.
Oğlum stick var ya, stick bulsam akıllarını bile alsam da. İşte o sorun pampa ya.
Mithat.
Ne?
Sana kötülük yap.
Millet diamond arı.
Tren istasyonunda üç tane adam var bu arada.
Millet.
Mithat sana bir kötülük yapayım mı?
Ya.
Senin ikinci adını açıklayayım mı?
Hayır.
Döverim ki.
<laughs> Mithat adamın diamond kılıcı var.
Beyler belki çıkar he. Amortiden bir tane daha kağıt alır, onlara bakarsak belki çıkar.
Mithat tren istasyonunun oralarda üçlü team var. Birinde diamond kılıç var.
Oo, stick! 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 Oo!
Ortaya geliyorlar ama. Adamların armorları o kadar iyi değil de.
Ben de trene gidiyorum o zaman lan. Hello.
Adamlar ortaya geldi sayılır.
Tamam ben de trene gidiyorum o zaman.
Spek.
Za.
Şimdi değil mi şey bonus?
Alper tamam sus biraz ya, ciddiyim.
Tamam E U kaç?
Gören de zengin oluyor. dört.
Abi hani yirmi demiştin sen bana ya.
yirmi yedi dedim ben. Herhalde.
Alper Kayalı has join.
Alper çeyrek miydi peki?
Herhalde.
Bilmiyordum ki. Bakmadım.
Çeyrekse dörtte birini al. Alper üçün birini aldı.
Sen dört, dörtleri üç olarak görüyorsan.
Mithat yerde armor var ama sana gerekli hiçbir şey yok. Kafalık var ama deri. üç. Ay
Oğlum Diamond kılıçla. Hulu.
Iron botum var.
Bir tek adam üstten sana geliyor tellerden. <laughs>
Hani la?
Elinde yumruk göster.
Epek gösteriyorum pampa.
Adam full deri, daş baltası var. Adamı itebiliyoruz mu?
Burada da güzel bir şey yok da yakacağım da yok var ya. Abi.
Abi sen taklidi yap. Hareket etme.
Lan A F K taklidimi bozuyor bu adam. Bak hadi pam.
Oku Okun var mı Mithat? Bu şimdi atlayacak. Bu atlayınca ölür kesin.
<laughs> Düşecek. <laughs> Düştü.
<laughs>
<laughs>
Ok çıktı. Iron çıktı.
Uh. Za istediğim şeyleri al.
City'yi de al istiyorsun.
Ne oğlum?
Bir de ikili takım var.
Üçlü takımsa gelsinler ulo. Akıllarını alırız yani.
Oha bir de tren istasyonu, tren istasyonu doğru bir adam yap. Full iron, iron kılıç, altın kafalık o kadar.
Benden güçlü mü?
Çakma da var, çakma da var.
Senden güçlü ya. Sadece kafalıktan dolayı kazanıyor.
Lan elmas kılıcım.
Ha tamam, uzaklaştı uzaklaştı tamam.
İnşaata gitti onlar.
Nerede sümüğü öldüreceğim?
İnşaatta.
O
Vinç'in orada. Iron kılıcı var, alır. Üçlü timle kapışacak Mithat, koş.
Tamam ben üçlü team'i tek başıma alırım.
Bu birini öldürse ikisinin canlarını azaltır.
Tren istasyonundalar abi. Aa, adam fake, fake bir koydu. Bir de bir
Tren istasyonunda adam.
Tren istasyonumu. Dur sümük beni bekle.
tren istasyonunda kimse yok ki hey adam. Adam da üçlü takımın oraya gidiyor. Pampa en arkadan sen git.
Nerede?
Adamla ortada, üçlü team ortada. Ama ikisi burada.
Team değiller onlar. Abi team değiller onlar. Birini kovalıyorlar.
Abi çok pis kasıyor. Ha?
Aa teamlermiş lan.
Team Pampa ya. Üf. Bak işimi zorlaş.
Ortanın oralarda adam var. Alışveriş yapıyorlar. Birinin dam kılıcı var.
Neredeler?
Ama ortanın inşaatın oralarda, ortadaki inşaat. Ama f- hepsinde chain eşyalar var. Chain chestplate falan.
Abi ama alırlar yine de.
Dur abi, ben adamı bakın ne yapacağım.
Arkanda adam var. Arkanda adam var.
Taktiğimi iyi izleyin. Taktiğimi iyi izleyin.
Yaktı adamı. Yaktı.
Ya. Aa Mithat. Mithat kaç.
Tak. Taktik. Şu bir. Şu iki. Ben iki bak. Tak. Pro şeysi yapacaktım da. Ah! Kasıyor. Lanet olsun sümük.
Kaç.
Kaç kaç kaç.
Canım gitmedi ki.
Dal-
Sal o zaman. Dal o zaman.
Golden, golden chestplate diyorum ya. Altın elma var evde.
Benim de var.
Yak onu.
Diamond kılıcı var.
O sümük bir kere.
Osuruk gücü.
Bunun canı gitti ama buna bayağı doğru.
Ya Çağlar şeyler söyleme.
Kaçma. Kaçıyor.
Adet beş.
O kadar o kadar. Nasıl atletmeçe kadar. Bir tane daha çakma var. Vurursun sen onu. Bir tane daha.
Oku kalmadı adamın.
Elini vurdum.
Ver pampa ver ver. Dur. Golden Apple'ımın güzel. Abi var ya kasmasa videoya görüyorum.
Mita kafalığı yok mu?
Bakayım. Yok.
Atam el başladı.
Ok verdim Mithat. Helal be.
Ok verdiğinde Mita saniyesinde öldürdü ya.
Tek başıma. Okum yok. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.
Deri kafalıklı kral. Yeah. Bye bye.